Bizden çekilsinler ama.
Ha böyle iyi.
Fotoğraf alamıyor çünkü.
Bastım. Bastım.
Bayrak yere gelmez. Bayrak sizin.
Bayrak arkaya geçsin. Arkaya geçin şöyle.
Evet, arkadan havaya kaldırın.
Arkadan yukarıdan.
Yani.
Sopalı bayrak olabilir.
Şurada yok daha hocam.
Abi bayrak niye yere indi?
Siz arkadan onları kaldırın.
Sopalı bayrak var orada.
Arkadaşlar, bu plaketi özellikle ben kendi yönetici arkadaşlarımdan rica etmiştim. Cezmi hocamın plaketini ben vermek istiyorum demiştim.
Sabri Bey yanlarına geç ya. Sabri Bey yanlarına geç.
Çünkü kendisini ben çok seviyorum. Farklı bir sevgim var ona. Bu plaketi kendisine takdim ediyorum. Her şey için çok teşekkür ederim hocam. Sizi çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Verdiğiniz katkılar için ayrıca çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar siz bilmezsiniz ama bir olay yaşadık sanırım 1,5-2 sene önceydi. Telefonlarla görüştük, dedim ki Ekrem Matbaası'na geldik bir sohbet edelim. Geldiler. Nuri Erbaz. Aa, Nuri aramızda yok mu? <laughs> Nuri Bey geldi, Sabri Bey geldi, Orhan abi de geldi. Tamam mı? Orada çay içerken dedim neyiniz var, neyiniz yok. Arkadaşlar dosyalar çıktı, fotoğraflar çıktı. Dediler ki biz amacımız Adana tarihinin yeni baştan keşfetmek, unutulmuş fotoğrafları bulmak ve bunu dedi paylaşmak. Grup kurdular Adana'nın eski fotoğrafçılar. Bir televizyon programı. İnanın o tarihten sonra ben bakıyorum her gün sabah kalktığımda bugün ne fotoğraf atılmış diye. Aman Allah'ım, Fransız arşivi mi dersiniz? Osmanlı arşivi mi arkadaşlar? Amerika'dan, dünyanın her yanından adeta fotoğraflar ve belgeler yağdı 2 yıldan beri. Kaç bin tane oldu Orhan Bey?
7000 küsür oldu.
Arkadaşlar, 500 sene önce Avrupa'da bir Rönesans olayı yaşanmıştı, reform yaşanmıştı ve Batı gelişti gitti. Adana'mızda son yıllarda Adana'nın eski fotoğrafları Face topluluğu, Türk Rönesansı'nı bakın özünde Adana'mızın bağımsızlığı, tarihi onuru, Atatürk, kahramanlarımız olan, bayrağımız olan, bakın bugün niye buraya bayrakla geldik, niye marş söyledik, bunların hepsi arkadaşlar bir düşüncenin, bir amacın güzel sonuçlarıdır. Adana'da bir çığır açıldı, bir ışık parladı. Bu ışık hiç sönmesin, hep yaşasın arkadaşlar. Biz birer ferdiz, tamam mı? Bu ödülü de bana verdiler. Benim için şu an hem sürpriz oldu, hem heyecan verici bir olay oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum kendilerine. Sağ olsunlar.